5 gün süren eğitimlerde ekip afet anında müdahaleden enkaz tekniklerine kadar kapsamlı hazırlık yaptı. Bandırma Belediyesi bünyesinde kurulan arama kurtarma ekibi, akreditasyon sürecinin önemli aşamalarından biri olan eğitim programını Balıkesir AFAD İl Müdürlüğü yerleşkesinde tamamladı. 5 gün boyunca teorik ve uygulamalı olarak gerçekleştirilen eğitimlerde ekip personeli afet anında yapılacak ilk müdahale, enkazda arama kurtarma yöntemleri, ekip içi koordinasyon, güvenli hareket ve profesyonel çalışma teknikleri üzerine detaylı eğitimler aldı. Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, eğitim sürecini yakından takip ettiklerini belirterek afetlere karşı daha donanımlı, daha hızlı ve etkin bir yapı oluşturmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu süreçte emek veren tüm personelimize ve eğitim desteği sağlayan AFAD İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz dedi.